Bırak şunu ya. Meşgulüm dedi kız. Ne gereği var sık boğaz etmeye? Yapma, yapma. Çok sinir bozucuyum. Bütün gün ona mesaj atıyorum. Ne yapıyor, ne ediyor merak ediyorum. Kimle? Başka biri var mı? Bir erkek acaba var mı? Yani aslında kötü bir maksadım yok. Sadece sevdiğimi söyleyeceğim. İyi mi, eğleniyor mu onu soracağım. Belki bana ihtiyacı var. Değil mi? Belki zor durumda. Ya kız çalışıyor, salak mısın? Böyle yaparak iyice kendimden uzaklaştıracağım. Ve günün sonunda beni terk edecek. O yüzden mesaj atmayayım. Değil mi? Arayabilirim herhalde ya. Müsait değilse açmaz.